Evet başkanım, çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Şu anda da Ayvacık Mahallesi'ndeyiz. Şehir merkezinde olsun, kırsalda olsun çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Özellikle tarla yolları kışın bitmesiyle birlikte açılmaya başladı. E, oldukça da fazla bir miktar açılmış durumda. Sizden bu rakamı da alacağız şimdi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Ayvacık mahallemizdeyiz. Muhtarımız da yanımızda. Bugün e, mesaimize Ayvacık mahallemize selam vererek başlamış olduk. Tabii Altıeylül geniş bir coğrafyaya sahip. E, seksen bir kırsal mahallemiz var ama e, işte mahallelerinde sayarsak bu kırsal köylerin, mahallelerin yüz dört mahallemiz var. E, bu mahallelerin tabii doğal olarak ihtiyaçları var. İşte e, parkından, yolundan, e, tarla yolundan e, ne kadar ihtiyaçları varsa biz Altıeylül olarak var gücümüzle çalışıyoruz. E, geçen sene iki yüz altmış iki yüz yetmiş bin metrekare kilit parke taş döşemiştik ki şu an e, bu sene itibariyle altmış bin metrekareye yaklaştık. E, işte ihalemizi yapmıştık dört yüz bin metrekare, onun da sonuçlanmasını bekliyoruz. E, onlarla birlikte yine bu sene yoğun bir şekilde e, kırsal mahallelerimizin e, ayağını çamurdan kurtarmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Tabii önemli çalışmalardan birisi de her sene e, tarla yolları ile ilgili ciddi bir mücadelemiz oluyor. E, gerçekten yoğun çalışmalar yapıyorlar arkadaşlar. İşte bu sene de e, demin Fen İşleri Müdürümüzden bilgi aldım. yirmi bir Haziran itibariyle bin doksan kilometre tarla yolu yapılmış, bitmiş durumda. İşte bugün Ayvacık'ta devam ediyor. Buradaki ekibimiz Ayvacık'tan sonra Dedeburnu, Selimiye, yine Kozeren e, taraflarında olmak üzere farklı bölgelerde e, ekiplerimiz çalışmalara devam ediyor. Yani öyle zannediliyor ki e, tarla yollarını bitirdiğimizde bu sene yaklaşık bin beş yüz kilometreye yakın tarla yolu açmış olacağız. Kolay değil, e, zahmetli ama biz e, inanarak, inançla, aşkla, şevkle e, ilçemize hizmet etmek için, vatandaşlarımıza hizmet etmek için, muhtarlarımızla birlikte mahallelerine e, değer katmak için, mahallelerdeki sorunları çözmek için var gücümüzle çalışıyoruz. İnşallah çalışmaya da devam edeceğiz.
Tarla yolları bittiğinde yaklaşık bin beş yüz kilometrelik tarla yolu açılmış olacak. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Kolaylıklar diliyoruz. Dün de bir paylaşımda bulundunuz ve e, Altıeylül'e bir müjde verdiniz. iki bin dört yüz konutluk TOKİ projesi Altıeylül'e tahsis edildi. Bununla ilgili merak edilenler var. E, buna bir e, açıklık getirir misiniz?
Şimdi şu anda devam eden yaklaşık iki bin dört yüze yakın Gazi Osman Paşa mahallemizde, yedi yüz elli civarında da Dinkçiler mahallemizde TOKİ inşaatı devam ediyor. Bunların kuralları çekildi. Bunların hak sahipleri belli. Bunun haricinde de biz geçenlerde Çevre Şehircilik Bakanımızla görüştüğümüzde ilçemize yönelik taleplerde bulunduk. Bu taleplerden birisi de yine TOKİ ile ilgiliydi. Yine Gazi Osman Paşa'da mevcut e, yapılan yerlerin yanında iki bin dört yüz konutluk bu sene yeniden bir ihale süreci olacak. Bu iki bin dört yüz konutun da Yeniden kuraları çekilecek. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde vatandaşlarımız TOKİ'nin sitesini takip etsinler. Oradaki ilanlara göre e, yeniden kuralar çekilecek, hak sahipleri belli olacak. Bir taraftan da ihalesi yapılarak iki bin dört yüz konut daha ilçemizde inşasına devam edilecek. E, böylelikle Gazi Osman Paşa bölgemizde yaklaşık beş bin konut, Dinkçiler'de de yedi yüz elli konut TOKİ tarafından ilçemize kazandırılmış oluyor. Tabii bunun yanında önümüzdeki günlerde Yıldız Sütlüce bölgesinde bin yüz hektarlık hazineye ait bir arazi var. Bu arazi üzerinde de yaklaşık yetmiş seksen dönümlük bir arazi Altıeylül Belediye'mize rezerv yapı olarak bakanlığımızdan tahsis ediliyor. Geri kalan kısmı da yine özellikle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın ve konut yapmak istiyorum, arazim yok, arsam yok diyen vatandaşlarımıza uygun fiyatlı, düşük yoğunluklu planlamalar yapılacak ve yine ayrıca burada da ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yönelik sosyal konutlar yapılacak.
Evet, e, Ayvacık muhtarımız Orhan abiyle birlikteyiz. Evet abi, bugün e, tarla yolları açılma işlemi çalışması sizin köyünüzde Ayvacık'ta başladı. E, Altıeylül Belediye Başkanı bizzat çalışmaları yerinde incelemek için buraya geldi. Neler söylemek istersin?
Vallahi ayaklarına sağlık, teşekkür ederiz. Zaten başkanımın söylediği, söylediği lafların üstüne bizim söyleyebilecek bir şeyimiz yok.
Evet.
Sağ olsun, teşekkür ederiz. Kendisi çalışmalarını yapıyor.
Evet.
Kendi programları dahilinde.
Evet.
Tabii bizler daha önceden bildiriyoruz işte şu ihtiyacımız var, bu ihtiyacımız var. Onlar da program dahilinde gelip yapıyorlar. Allah razı olsun. Bak bugün de burada işte.
Evet.
Ayaklarına sağlık. Taburlara kadar gelmiş. Ne diyebilirim ki başkanıma? Teşekkür ederiz kendisine.